Herkese selamlar, ben Frey. Uzun bir süre sonra sizlerin istekleriyle tekrardan karşınızdayım. Bugün yanımda Sid var. Ilgın bana yardımcı olacak. Sid, hoş geldin.
Merhaba.
Bugün Bind haritasında Killjoy ile neler yapabiliriz? Bunları çalışacağız. Nelere dikkat etmeliyiz? Neler, neler yaparsak yanlış olur? Nerelerde durursak daha doğru pozisyon alırız? Bunları konuşacağız. Ufaktan videoya doğru geçelim. Öncelikle B bölümünde neler yapabiliriz? Bundan bahsedelim. B bölümünde alarm botumuzu hemen hookah'nın altına koyabiliriz.
Alarm bot out.
Biraz da gerisine, tam böyle dibine atarsak bunun tamamını kullanamayız. Biraz böyle buralara doğru, inecekleri noktalara doğru bir tane bombamızı bırakabiliriz.
Placing swarm grenade.
Bu kurulumu yaptıktan sonra eğer ki backside'dan oynarsak hookah'dan atlayan bir adam olduğunda, şu an atlarsan Ilgın bir görelim ne oluyormuş. Alarm bot tetikleniyor.
Found them. Swarm grenade out.
Hemen bunu açıyoruz. Daha sonrasında zaten çok basit bir kill oluyor.
He just can't go by me.
Burada ne kadar adam olursa olsun hani tam böyle sola çıkması lazım.
Oh!
Orada zaten elbow'dan da bir kişi tutarsa oldukça başarılı bir hookah tutuşu yaparsınız bu şekilde. Long bölümünde ise turret'ımızı şu köşelere doğru, şuraya doğru biraz yerleştiriyoruz.
Turret out.
Kapı açılır açılmaz da bombamızı bu bölüme atıyoruz.
Placing swarm grenade.
Ve elbow tarafından, genelde elbow tarafından oynayabiliriz ya da bu bölümlerden oynayabiliriz. Aynı zamanda yine backside'dan da oynayabiliriz. Buranın kullanımı da şu şekilde. Bu turret arkadaşlar hookah'dan gelen oyuncu bunun üstüne çıkmadan, yani şuradan gelip kıramıyor. Bunun üstüne çıkması gerekiyor. Bu da zaten bir ölüm olur onun için bunun üstüne çıkmak. O yüzden bu turret'ı bu bölümde hani en uca değil, biraz daha e, sol tarafa doğru koymamız gerekiyor. Backside'dan oynadığımız bir pozisyon düşünelim. Bu turret rakip oyuncu ancak şu sol bölüme geldiği zaman tetiklenecektir. Tetiklendiğinde de bombamız zaten orada. Onu oradan hareket ettirip cross'unu bozup vurabiliriz. Bir örnek gösterecek olursak, Sid gelir misin bana doğru şimdi?
Swarm grenade out. Ah, turret down.
Evet, gördüğünüz gibi o bölümde daha fazla duramayacaktır. Oradan çıkmak zorunda kalacak ve direkt cross'umuzun önüne atlayacaktır. Bir sonraki kuruluma gelecek olursak turret'ımızı bu bölgeye koyuyoruz.
Placing sentry.
Daha sonra kutunun içine geçiyoruz. Şurada gördüğünüz elevator yazısının sağ okunun tam böyle, bu arada en alta bakarak okum tam böyle ortalarına geldim. Çok birebir aynı olmak zorunda değil. Daha sonra şu holding yazısının böyle sağ üst köşesine cross'umu koydum. Sağ klikte atıyorum. Sol üst köşesine koyuyorum, bir de sağ klikte atıyorum. Gördüğünüz gibi bunu fark etmek rakip oyuncular tarafından oldukça zor. Bir e, bunu bu şekilde oynarken arkadaşlar alarm botumuzu şu bölgelere atarsak hani retake şeklinde B oynayacağız.
Placing alarm bot.
Yani B'yi düşmanlara bırakacağız. Daha sonradan takımca geri almaya çalışacağız. Şu an bir örnek olarak gösterelim. Eğer elbow'u pushlarlarsa alarm botum sayesinde ben zaten bu bölgeyi savunmaya çalışacağım. Hani içeriye sokmamaya çalışacağım. Bomba kurulursa da siz bir kurabilir misin bombayı?
Swarm grenade out. Ah, turret down.
Gördüğünüz gibi bu yukarıda kalıyor ama bu buraya damage atıyor komple.
Swarm grenade out.
Şöyle gösterebilirim size.
Oh.
Buralara da vuruyor.
Ah.
İçine de vuruyor.
Oh.
Hani bu alanın neredeyse tamamını vuruyor. Oldukça güçlü bir kullanım şekli bu da. Evet, bir diğer kurulumumuz ise hookah içinde daha agresif bir kurulum olacak. Turret'ımızı geliyoruz, bu köşeye bırakıyoruz. Şunun üstüne koyabiliyoruz.
Placing sentry.
Alarm botumuzu tam şuralara bırakıyoruz. Aynı zamanda bakın alanından görebileceğiz. Tam böyle girişe değecek şekilde şu bölümler iyi sanırsam.
Placing alarm bot.
Kırılmasın diye geliyorum duvarın köşesine bırakıyorum.
Placing swarm grenade.
İkinciyi de isterseniz site'e, isterseniz yine buralara atabilirsiniz.
Placing swarm grenade.
Bunun içinde de burada oynuyoruz. Yani rakip takım oyuncusu geldiğinde zaten ikisi birden tetiklenecek aynı anda, ikisinden birini kırmaya odaklanırken bir bombamızı açıp buradan peek'imizi atabiliriz. Tam şu alanlarda oynarsak gayet uygun olacaktır. O bizi göremeden biz ona hızlıca bir peek atabiliriz. Evet, Sid gelebilirsen mi?
What time did found oh, like I was a smart one.
Evet, gördüğünüz gibi ilk bakacağı yer burası olmayacaktır. Alarm botu zaten duyacağı için tahminen soluna bakacaktır. Eğer ki aktifleşip kaçmaya çalışsa dahi buradan zaten bir damage yiyecek. İkinci, ikincisini tetikleyip bize geri doğru çıkabiliriz istersek. Diğer bir agresif savunmamız long bölümünde olacak. Turret'ımızı bu bölgelere koyabiliriz.
Turret out.
Buradan long'u görecek şekilde tam girişini. Bu da o, e, rakip takım oyuncusu geldiğinde haberimiz olsun diye sadece koyduğumuz bir sistem. El başlar başlamaz arkadaşlar alarm botumuzu şuraya doğru bırakıyoruz.
Placing alarm bot.
Rakip oyuncu yaklaştığında alarm botumuz tetiklenecek. Aynı zamanda bir tane de şuraya doğru bir şey bırakabiliriz.
Placing swarm grenade.
Rakip takım oyuncusu geldiğinde zaten ilk önce e, turret'ımız tetikleniyor. Daha sonra alarm bot bombayı açıp direkt biz de bunlarla beraber peekleyip agresif bir savunma gösterebiliriz burada. Sid bir gelir misin? Bir örnek gösterecek olursak.
Found them. Swarm grenade out.
A bölümündeki kuruluma gelecek olursak turret'ımızı bu bölgeye koyuyoruz.
Placing sentry.
Buraya koyduğumuz zaman hem hamam çıkışını hem de short geçişini tamamen görüyor olacak. Bombamızın bir tanesini buraya, bir tanesini de site'ın buralarına atıyoruz.
Placing swarm grenade. Placing swarm grenade.
Alarm botumuzu ise hamamdan çıkan oyuncuyu kaçırmamak için ya da turret'ımız hamama mı çalıştı yoksa short'a mı çalıştı anlamak için şu bölgelere koyuyoruz.
Alarm bot out.
Tam böyle şu hizayı kesecek şekilde. Bu kurulumu yaptıktan sonra oynamamız gereken yer lambanın iç tarafı olacaktır. Bir rakip oyuncu geldiğinde mesela short'tan gelebilir misin bir Sid bize? Burada normal cross'umuzu aldık, bekliyoruz.
Geliyorum.
Swarm grenade out.
İkisini birden aktifleştirip çıkıp fight'ımızı atabiliriz. Bu şekilde bizim önümüzden site'e doğru kaçacak olan oyuncuyu da şuraya attığımız bombayla durduruyoruz.
Found them.
Her türlü ya da bize doğru geri çıkmasını sağlıyoruz. Ya da zaten bu tarafları peek atıyor. Genelde buralarda smoke ya da duvar olacağından hani birazcık bu taraflara forcelamamız gerekiyor oyunculara.
Found them.
Bir diğer kurulumumuz bu Green Box'ın arkasına turret'ımızı bırakıyoruz.
Turret out.
Buradan short'tan gelen oyuncuyu görüyor. Bombamızın tekini arkadaşlar el başlar başlamaz şu arkaya doğru atıyoruz.
Placing swarm grenade.
Birini de bu bölgeye bırakıyoruz.
Placing swarm grenade.
Olabildiğince hasar bırakıp fightlamaya çalışmak için yaptığımız bir kurulum bu. Bu kurulumu yaptığımızda yine bu şekilde buralardan oynayabiliriz. Short'tan bir oyuncu geldiğinde Sid bir gelir misin short'a? İkisini tetikleyip çıkıp fight diyoruz.
Swarm grenade out.
Tabii bunlardan kaçmak biraz daha kolay. Ancak turret'ın yavaşlatmasıyla beraber oldukça fazla hasar çıkartıp burada iki üç tane oyuncuyu avlayabilirsiniz. Retake oynamak istiyorsak atabileceğimiz iki çeşit bomba var. Bir tanesi gelip şunun içine doğru atabiliriz.
Placing swarm grenade.
Birini de gelip buralara attığımız takdirde herhangi bir problem kalmayacaktır.
Placing swarm grenade.
Buralar default kurumlar zaten. Haram, e, haramdan, <laughs> evet. Hamamdan gelirse bu bölgeyi kurulumu yapılıyor genelde. E, short'tan gelinirse genelde zaten şu bölgelere kurulum yapılıyor biliyorsunuz. Ya da en dibe kadar gidebilir. Bu bombayı açtığımızda zaten kurulum yapabilecek bütün alanı kaplıyor.
Swarm grenade out.
Bu da aynı şekilde bu tarafı kaplamış oluyor.
Swarm grenade out.
Bunları post plant, e, özür diliyorum, retake oynarken kullanabiliriz. Bir diğer kurulumda turret'ımızı geliyoruz.
Turret out.
Pocket dediğimiz bu köşeye bırakıyoruz. Daha sonrasında buradan bakın duvardan kendimizi hizalayarak birini bu merdivene, diğerini bu bölgeye bırakıyoruz.
Placing swarm grenade. Placing swarm grenade.
Bunu arkadaşlar çok yakınına gelmeden zaten duyamıyorsunuz. Artık bu bölgeye gelmiş olmanız gerekiyor bunu duyabilmek için. Turret'ımız tetiklendiği anda zaten ilk bakacakları yer burası olacaktır. Bu ikisini açıp rakip takımı yavaşlatabilirsiniz. Yine tek başınıza tutuyorsanız alarm botunuzu ya da bir arkadaşınıza yardım etmek için hamam bölümüne bırakabilirsiniz. Bu kurulumda oynamamız gereken yer bu bölüm. Eğer ki alarm botumuz tetiklenirse hamamda oyuncu var demek, turret'ımız tetiklenirse zaten bu bombaları açıp short'a doğru peek atacağız demektir. Bir short'tan gelebilirsen Sid bize. Bir örnek olarak gösterelim.
Swarm grenade out.
Ah, turret down.
Arkadaşlar Killjoy oynarken dikkat etmeniz gereken iki üç tane püf nokta var. Bunlardan bir tanesi skill'lerimizi adamların çok yakınına atmamaktır. Bunu rakip oyuncular oldukça kolay görüp ya da duyup, çok fazla sesleri var çünkü. Hani turret'ın şu an nerede olduğunu duyabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu an sol tarafımda mesela iki tane turret var. Bunları oldukça yakına atarsanız, eğer ki oyuncunun dikkatini çekmek istemiyorsanız tamamen zarardır. Çünkü hani hiç damage bile yemeden kıracaklardır şu an yaptığım gibi. O yüzden skill'lerimizi biraz daha gerilere, alarm botumuzu da aynı şekilde tam böyle girecekleri noktanın uç taraflarına doğru, şu an alanını görüyorsunuz. Tam artık buraya girdiğinde tetiklenecek şekilde koyduğumuz zaman oyuncular artık koşar adımlı olacak.
Placing alarm bot.
Hani burada shift'e basmıyor olacaklar. Shift'e basarlarsa zaten tetiklenmeden sesini duyup kırabilirler. Koşar adımdayken de crosslarını bozacaktır bu. O yüzden bunları dediğim gibi yakına değil biraz daha uzağa, koşu yollarına doğru bırakmamız lazım.
Placing swarm grenade.
Bombalarımızınsa böyle çok duvar diplerine değil, duvar dibine atarsak çünkü biliyorsunuz bu bir yuvarlak, ancak biz bunun yarım tarafını kullanabiliriz.
Placing swarm grenade. Swarm grenade out.
Şuradan göreceğiniz gibi. Duvarın büyük bir bölümünde skill'in tamamı kaldı zaten. O yüzden daha böyle hani içlere değil, mesela şuraya atarsam yine yarısını kullanamıyorum bunun.
Placing swarm swarm grenade out.
Ancak aynı bombayı şu bölgeye atarsam bunun tamamını, bütün alanını kullanabiliyorum.
Swarm grenade out.
O yüzden bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Ufaktan videonun sonuna doğru gelelim arkadaşlar. Hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoda bana yardım ettiği için de size çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Found them.